Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sallu ala Resulina Muhammed, sallu ala tabibi kulubina Muhammed, sallu ala şefii zunubina Muhammed. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve ahlul ugdeten min lisan yefkahu kavli. Rabbi gad ateyteni minel mulki ve allemteni min tehvil hadis. Rabbi zidni ilme ve fehmen ve elhikni bis salihin. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Değerli cemaatim, bu akşam Hazreti Zekeriya'nın hayatı, Hazreti Yahya ve Meryem annemizi hayatını, hikayesini dilimiz döndüğünce, Rabbim ilminden nasip ettiğince anlatmaya gayret göstereceğiz. Hazreti Zekeriya marangozdu meslek olarak. Aynı zamanda Kudüs'te yaşamış. Beytül Makdis'te Tevrat çoğaltırdı. O zamanın kutsal kitabı Tevrat, e, onu çoğaltıyor. Matbaa olmadığı için. Yine o mescide gelenlere e, kurban adaklarının kesimi, halka dağıtımı, halkın yemek yemesi gibi vazifelerle ilgilenirdi Hazreti Zekeriya. Hazreti Zekeriya'nın eşi Süleyman Peygamber'in torunlarından Hunne isminde, pardon Elisa. Diğer bir baldızının ismi ise Hunne. Hunne kimdir? O da Süleyman Peygamber'in torunlarından Hazreti Meryem'in annesi. Babasının ismi de Hazreti Meryem'in İmran'dır. İmran'ın kızı Meryem diye geçer Kur'an-ı Kerim'de. İmran Kudüs'te Beytül Makdis'te dört yüz kadar din adamı vardı. Kendilerini dine adamışlar. Sürekli orada ibadet ederler. Orada Tevrat'ı çoğaltırlar, yazarlar. Dinine hizmet ediyor Yahudiliğe. O dönemki, o dönemki halis dinlerden. <clears throat> Ve bir adakta bulundu. Ey Rabbim dedi, bir erkek evladım olursa eğer bunu Mescid-i Aksa'nın hizmetine vereceğim. Beytül Makdis'in hizmetine vereceğim. O erkek evlat ta çocukluğundan itibaren buraya hizmet etsin.
Bilir de yapmaz.
Hem öğrencilik yapsın, hem hizmet etsin, hem çalışsın, hayatını buna adasın. Böyle bir adakta bulundu. Ama Rabbimin hikmeti erkek evlat yerine kız çocuğu doğdu İmran'ın. Ve İmran sözünden dönmek istemedi.
Ve bacanağı olan Hazreti Zekeriya'ya daha küçük yaşta Meryem'i, kız çocuğunu getirdi, emanet etti. Ey Zekeriya, bacanağım dedi, bu sana emanet. Bu mescide hizmet etsin. Onu temiz, pak bir şekilde yetiştir. Bunun yetişmesi sana ait. Çünkü Hazreti Zekeriya da bir peygamber, ahlaklı bir insan, şüphe duyulmayacak, güvenilir bir insan. <clears throat> Hazreti Zekeriya, Hazreti Meryem'e Beytül Makdis'te bir oda böldü oraya ve ona verdi. Meryem orada dini eğitimini alır, zikrini yapar, ibadetini yapar, orada yaşar giderdi. Büyüdüğü zaman Hazreti Meryem odasından pek çıkmaz. Öyle çarşıda pazarda gezmeyen iffetli bir kadın. Bazen Hazreti Zekeriya girerdi odasına, bakardı ki değişik yemekler var, meyveler var. Örneğin yazın kış meyvesi var, kışın yaz meyvesi var. Şaşırırdı peygamber olmasına rağmen. Ey Meryem, nereden geliyor bu yemekler, bu kadar yemek deyince o da der ki Cenab-ı Allah ikram ediyor, o gönderiyor, bu cennet sofrasıdır derdi. Yani Cenab-ı Allah ta çocukluğundan beri Hazreti Meryem'e böyle ikramlarda bulunmuş. Sofralarla, cennetten inen meyvelerle ikramda bulunmuş. Çünkü Hazreti Meryem Hazreti İsa'yı dünyaya getirecek. Boş bir insan değil. <clears throat> Cenab-ı Allah Meryem suresinde buyuruyor ki, biz diyor Cebrail'i insan suretinde gönderdik. Meryem onu karşısını görünce korktu, ürperdi. Dedi ki, ey insan bana yaklaşma. Allah'tan korkuyorsan bana yaklaşma dedi. Ben kendimi Allah'a adadım. Deyince o da dedi ki, Allah'ın sana selamı var. Ben Cebrail'im. Allah sana İsa'yı müjdelemek için gönderdi bugün. Meryem dedi ki, ben evli değilim, nasıl olur bu? Bir çocuğa nasıl hamile kalırım, evli değilim ki deyince Cebrail aleyhisselam o bizim ilmimizdendir diyerek Hazreti Meryem'in yüzüne üfledi. Ve yüzüne üflenilmesiyle Hazreti Meryem, Hazreti İsa peygambere hamile kaldı. Hazreti Meryem korktu, evli değil, iffetli bir kadın, ailesi de iffetli, peygamber soyundan geliyor. Hazreti Süleyman'dan, efendim Hazreti Harun'dan, Hazreti Musa'dan gelen bir soya sahip.
E, karnı şişmeye, büyümeye başladı. Ben ne derim ahaliye diyerek bu sefer e, Beytül Makdis'ten uzaklaştı. Bir mağaraya veya bir araziye, dağlık bir yere, insan olmayan yere çekildi. Hamilelik zamanı geldi. Sancıları başlamıştı. Sancıları artınca kendisini bir hurma kütüğüne dayadı. Ve kendi kendine konuştu. Keşke dedi şunları yaşamasaydım, yitip gitseydim, hiç doğmasaydım keşke. Yani sıkıntısı, üzüntüsünden dolayı. Cenab-ı Allah bunu duyunca Cebrail'i gönderdi. Ey Cebrail git söyle ona. Dedi ki ey Meryem, dayandığın hurma kütüğü olgunlaşmış hurmalar var. Ağacı hafif salla, üstüne dökülsün. Ye. Bak ayağının dibinde de Cenab-ı Allah bir pınar çıkardı. O pınarda hem iç hem temizlen. Cenab-ı Allah sana ikramıdır. Nasıl Hazreti İsmail'in e, zemzem suyu çıktıysa topuğunun altında, o sıkışık anında Cenab-ı Allah da işte Hazreti Meryem'e o sancılı anında topuğunun dibinden su çıkarmış Kudüs'te. Ve Hazreti Meryem Hazreti İsa'yı doğurur. Ey Rabbim ne yaparım, ne ederim ben? Ey Meryem, bugün sen diyeceksin ki ben konuşmama, e, konuşmayacağım. Allah'a oruçluyum de, konuşmama, orucu tut sen. Cenab-ı Allah emir buyuruyor. Ve kucağında çocuğuyla beraber e, Beytül Makdis'e gelir. İnsanlar başına toplaşır. Ey Meryem, bu ne hal? Senin annen, baban temiz insanlar. Sen de temiz bir insandın. Sen e, Beytül Makdis'in odasında yetiştin. Bu çocuk nereden çıktı? İffetsiz mi, iffetsizlik mi yaptın? Fuhşiyat mı yaptın? Başladılar konuşmaya, azarlamaya. Dedi ki bugün ben konuşmayacağım. Allah için oruçluyum. Kucağımdaki çocuk konuşacak dedi. Ey Meryem sen şaştın mı? Daha bir günlük, iki günlük kundaktaki bebek konuşur mu? Deyince bebek dile geldi. Bebek dedi ki parmağını şöyle kaldırarak La ilahe illallah İsa Resulullah dedi. Cenab-ı Allah konuşturuyor. Bir mucize. Daha bir günlük bebek, iki günlük bebek kelime-i şehadet getiriyor. La ilahe illallah İsa Resulullah. Dedi ki ben İsa'yım. Anneme hayırlı bir evlat olarak Allah tarafından verildim. Allah bana namaz kılmayı, zekat vermeyi emretti. Doğduğum güne de, öldüğüm güne de, tekrar bir daha dirileceğim güne de selam olsun dedi.
Annesini temizlemek için Cenab-ı Allah Hazreti İsa'yı konuşturdu. Ve ondan sonra onun temiz, pak bir insan olduğu, Cenab-ı Allah tarafından bir mucize olduğu, o doğan bebeğin de yani ileriki zamanda mukaddes bir insan olacağı anlaşıldı ve onu tekrar götürdüler. Beytül Makdis'te odasına yerleştirdiler. Hazreti Zekeriya'ya gelelim tekrar. Çünkü aynı dönemde yaşadı. Hazreti Yahya, Hazreti Zekeriya, Hazreti İsa, Hazreti Meryem aynı dönem. Çünkü kavimlere geldiği için peygamberler genel bütün ümmete gelmediği için aynı dönemde dört beş tane peygamber olabiliyor. Hazreti Zekeriya'ya kadılık yapar aynı zamanda peygamber olduğu için. Roma kralı Herodes olacak ismi, ona bir fetva da danışır. Ben der ki baldızımı da nikahlayacağım. Evlenmiş, karısı var, çocukları var. Ama baldızı ona göz dikmiş, kral olması hasebiyle beni de al demiş. Hatta zina yaptığı da söylenir. Hazreti Zekeriya der ki bugün bizde de İslam şeriatinde de baldızla evlenmek haramdır. Yani eşini boşarsan baldızını öyle alabilirsin. Ama iki tane kız kardeş aynı anda nikaha almak haramdır. Hazreti Zekeriya'ya aynısını söyler. Ey kralım der, evlenemezsin. Aynı. İşte o zamanki şeriata göre de yasak. Sonra baldızı çok şeytani bir insandır. Kralı pohpohlar. Der ki Zekeriya bize engel oluyor evlenmemize. Kastına yapıyor. Öldür onu der. Ben sana varayım. <clears throat> Ve dediği gibi de kral emir verir askerlerine. Hazreti Zekeriya'ya yakalamaya çıkarlar. Hazreti Zekeriya haber almış. Beytül Makdis'ten çıkar, ağaçlık bir yere girer. Hurmalık bir yere mi diyelim, ağaçlık bir yere mi? Bir tane ağac, ağacın kavuğunu bulur, insanın sığabileceği girer. Ey ağaç beni sakla der. Ve ağaç kavuşur. Gövdesi ağaç gibi ama şeytan da boş durmaz. Arkadaki kafirlere öncülük yapan şeytan, Hazreti Zekeriya'nın oraya saklandığını görünce cübbesinin ucunu tutar, dışarıda bırakır. Arkadan gelen askerlere de der ki burada, burada Zekeriya. Bu ağacı biçelim, ölsün.
Yani oradaki kafir askerlerin gözünün körlüğüne bak. Öldürecekleri bir peygamber. Ağacın içine girmiş, ağaç tekrar sarmış ama mucizeyi göremiyor. Ve bir testere getirirler. Hazreti Zekeriya'ya ağaçla beraber keserler. Burada e, meşhur bir deyim vardır. Dişini damağına tak, e, tak denilen. Duymuşsunuz birçoğunuz. Hazreti Zekeriya çok canı yarar, testere giriyor vücuduna. Tabii ki tam bağıracak, çığlık atacak, Cebrail aleyhisselam gelir. Ey Zekeriya, sabret, bu senin imtihanın. Sen sabredersen Cenab-ı Allah sana çok büyük makamlar verecek. İsyan edersen helak olacaksın. Ve diyor Zekeriya, testereyle dilim dilim kesilirken dişini damağına geçirdi. Yani dişlerini sıkmak gibi düşünelim. Dişini damağına geçirdi. Onun imtihanı da öyle. Hazreti Zekeriya'yı şehit ederler. Onun yerine Hazreti Yahya peygamberlik vazifesi zaten verilmişti Hazreti Zekeriya hayattayken. üç yaşında Hazreti Yahya peygamberdir. O da bir mucize olarak. Kısaca ona da değinelim. Hazreti Yahya'yı da bitirelim konumuzda. yüz on beş yaşındadır Hazreti Zekeriya. Eşi Hunne doksan sekiz. Ey Rabbim der, bana bir erkek evlat ver. Soyum kurumasın. Peygamberlik ondan da gitsin. Ardımızdan bir dua edenimiz olsun. Süleyman peygamberin mirası devam etsin. Soyu devam etsin şeklinde. Çünkü Hazreti Süleyman'ın soyundan geliyor. Hazreti Zekeriya olsun, onun hanımı Hunne. Ve Cenab-ı Allah onun duasını kabul eder. yüz on beş yaşında bir insan, hanımı artık adetten kesilmiş, zaten kısır. Ama Cenab-ı Allah'ın işine akıl ermez. Verdi mi verir. Tam yüz on beş yaşında Hazreti Yahya dünyaya gelir. üç yaşındayken Hazreti Yahya'ya peygamberlik verir Cenab-ı Allah. Çünkü Zekeriya görsün, onu onurlandıracak. Büyük peygamberlerinin hepsi, mesela Hazreti İbrahim gibi düşünün, evladına da peygamberlik verilmesi onun babasını onurlandırılmasıdır. İşte Hazreti Zekeriya da o büyük peygamberi de Cenab-ı Allah Hazreti Yahya'yı vererek onu peygamber yaparak onurlandırdı. üç yaşında Meryem suresinde şu ayet geçer. Yahya'ya dedi ki, ey Yahya, Tevrat'ı sıkı tut dedik.
Yani çocuğun anlayacağı dilde muhatap alıyor Cenab-ı Allah. Yani Tevrat'ı sıkı tut. Normalde sana şunları emrediyoruz, şunları yap, bunları yapma, emir yasak şeklinde gelirdi ama işte bak çocuğun dilinden diyor. Sana Tevrat'ı veriyoruz, sıkı tut. Onun anlayacağı bir dilden üç yaşında peygamberdir Hazreti Yahya. Babası şehit edildikten sonra Kudüs civarında o peygamberliğe başlar. Ama otuz küsur yaşına gelince babasını öldüren katiller onu da şehit ederler. İnşallah önümüzdeki günlerde Hazreti Meryem ve Hazreti İsa efendilerimizi de zikredelim. Lillahi Teala'l Fatiha.